Merhabalar sevgili dostlar. yirmi beş Mayıs Dünya e, Tiroid e, Hastalıkları Farkındalık Günü olarak anılmaktadır. Bugün de tiroid hastalıkları hakkında hastalar bilinçlendirilmeye çalışılmaktadır. Bugün ben size e, kimlerin, hangi kişilerin tiroid hastalıklarından şüphelenmesi gerektiğini, kimlerin e, tiroid hastalıkları için test yapması gerektiğini anlatmak istiyorum. Tiroid vücudumuzda önemli bir organdır. Boynumuzun ön kısmında bulunur ve birçok fonksiyonu vardır. E, çok farklı da çeşitli de hastalıkları vardır. Dolayısıyla tek bir semptomdan veya tek bir bulgudan bahsetmek doğru değildir. Çok farklı semptomlar ve bulgular olabilmektedir. Bunu üç grupta sınıflayabiliriz. Birincisi tiroid bezinin büyümesiyle giden durumlar. Biz buna guatr diyoruz. Tiroid bezinin büyümesi boynumuzun ön kısmında nodüler şekilde olabilir. Bası semptomları, yani yutkunma zorluğu, ses kısıklığı gibi şikayetlere yol açabilir. Yutma zorluğu yapabilir. İkincisi tiroid bezinin fonksiyon azlığı, yani hipotiroidi ile gidebilir. Bunun çok farklı sebepleri vardır. İyot eksikliği, Hashimoto gibi. Bu durumda hastalar e, halsizlik, yorgunluk, saç dökülmesi, adet düzensizliği, e, gebe kalmakta zorluk, kabızlık, cilt kuruluğu gibi çok farklı semptomlara e, karşılık gelebilmektedir. Üçüncü grupta tiroid bezinin çok çalışmasıyla giden durumlardır. Hipertiroidi diye adlandırıyoruz. Bu durumda birkaç değişik formu olabilir. E, bu durumda da hastalar daha çok çarpıntı, terleme, sıcak basması, kilo kaybı, ellerde titreme gibi şikayetlerle karşı karşıya kalabilmekteyiz. Dolayısıyla tiroid hastalıklarının bulguları çok geniştir. E, çok farklıdır. E, eğer bu konuyla ilgili şüpheniz varsa mutlaka şikayetlerinizi doktorunuza ulaştırdığınız zaman size gerekli testleri yapacaktır. Sağlıklı günler dilerim.